Selam çarpılanlar. Bugün sizlerle birlikte 25 aboneye özel bir şeyden birlikteyiz. Cümlemi toparlayamadım. Yine bir anketle karşınızdayız. 25 abone olduğumuz için şu anda 24 de düştü. Ama 25 olduk sonuçta ve bunu size kanıtlamak için hemen bunu açıyorum. 25 abone olduğumuz için ben bu videoyu çektim. Gördüğünüz gibi bugün düştü o bir tane abone. Burada gördüğünüz gibi 25 abonemiz oldu. O yüzden o özel videoyu çekmemiz gerekiyordu ama dün çekemedim. Çünkü hafta içi sınavlara çalışıyorum. Ben bir inek öğrenciyim. Toprak böyle. Ve yeni bir anket hazırladık. Şu ana kadar buna bir oy kullanıldı. Çünkü ben her zaman gibi önce Facebook arkadaşlarımla paylaşıyorum. Sadece bir kişi daha görmüş abone oy kullanmış. Hangi oyunuyla başlayacağımızı oylayıp karar vermenizi istiyorum yine sizden. Mount and Blade Warband mı oynayalım? Yoksa Call of Duty 1 mi oynayalım? Buraya 1 yazmayı unutmuşum. Hangisini oynayalım? Buna karar verin. Bunun dışında size söylemem gereken başka şeyler de var. Şu an elimde listeledim bunu çünkü gerekiyor. Bayağı ya bayağı demeyeyim de böyle bir 5-10 tane var. Şimdi toprağın bilgisayarı ile ilgili konuşalım. Toprağın monitörü patladı. O yüzden toprakta olan videolar da silindi. Yani neredeyse tamamı silindi. Ya kasasında da bazı sıkıntılar varmış. Büyük ihtimalle silindi ama silinmediyse onları size açacağız. Attığımız videolarda da başka videolardan bahsediyoruz. Ama işte o toprakta olduğu için ve o videoyu atamadığımız için bazen de hiç atmıyoruz o videoyu güzel olmadığı için. Ama attık mı atmadık mı diye tam emin olamadığımız için bu başka bir videoda başka bir videodan bahsediyoruz. Yaz tatilinden beri de video çekemiyoruz. Dersler öyle bir yoğun ki boş zamanında ben yine video çekmeye çalışıyorum. Toprak istese de yapamıyor bunu. O da çok istiyor ama olmuyor yani. Bilgisayar felç. Ya hiç video çekmiyoruz da demeyeyim de öyle birkaç tane çektik. Ya bu şu ana kadar attıklarımızın neredeyse tamamını yaz tatilinde çekmiştik. Bayağı bir o da önemli. Yeni düzenle ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz normalde salı, perşembe, cumartesileri video atıyoruz ama bu aralar dikkat etmişsinizdir. Sadece cumartesileri video atıyorum. 3 tane oluyor. Bazen 2 tane oluyor. Bunun sebebi de yine o işi yakalayamamam. Yani düzeni yakalayamamam. Belki bundan sonra da böyle haftada 2 video atabiliriz 3 yerine. Çünkü dersler gerçekten çok yoğunlaştı ve planladığımız gibi de olmadı. Şimdi bakıyorum. Başka. Evet. Eski anketimizdeki şeyi de sanırım kaldırdık. Linki. Bir dakika onu bir bulayım ben size. Hemen geçmişim. Arkadaşlar sanırım onu da kaldırdık. Çünkü yani bunun sebebi de fazla durmaması.
Bakın. Bu videodan bahsettik videonun birinde ama o video Ekim'in sonuna gelecek. Çok video depoladık yazıp gülmüşüm. Burada da link yok. Onu çünkü kaldırdık. İlk başta atmıştık. Ama ben buradan bir kanalımıza geri döneyim. Resimle ilgili de bazı sorunlar var. Çünkü ben Windows 10 kullandığım için Photoshop programlarını tamamen desteklemiyor bilgisayarım. Evet, o yüzden bazı sıkıntılar oluyor oynatma listeleri resimleriyle. Bunların hepsi Paint'ten yapılmış. Bunu zaten olduğu gibi aldım. Paint'ten bile yapmadım. Bunlar da sadece yazı yazdım yani. Pek bir şey yok. Ya internetten indirip yazı yazıyorum. Mecburen. Çünkü ya istesem de yapamıyorum. Mesela benim planım, mesela bu kardeş kardeş oynayalımın KKO'nun resmini böyle daha farklı bir şey yapabilirdim. Burada bir tane Pekka resmi koyardım. Pekka'nın içine toprağı koyardım. Burada prensin suratını benim gibi yapardım falan filan. O tarz şeyler yapardım. Bunun dışında bakalım başka ne var. Ve son olarak ben laptop kullandığım için oyunlar birazcık kasabiliyor. Bu konuda sizden özür diliyorum. Çünkü laptopum felç. Açılması tamı tamına 3,5 dakika sürüyor. Bundan da <laughs> bahsetmek istiyorum tabii ki de. O 3,5 dakikada da bekliyorum zaten. Ondan sonra bilgisayar kasıyor zaten. Ya baya baya kasıyor. Öyle böyle değil. Videolarda da o yüzden takılmalar meydana gelebiliyor. Ama bunda tek sorun benim bilgisayarım değil. Özellikle Minecraft Mini Games'te, yani burada gösteriyorum ne kadar kastığını. Tabii ki biliyorsunuz Beren yarısını izlemiş kardeşim. O yüzden buradan açayım.
Yani tamam, o sizde, ben bırakıyorum artık.
Bakın.
Demek kırmızı o kadar cesaretli ha, bize geliyor.
Müzik falan koymak için uğraşsam da yani gördüğünüz gibi birazcık kasıyor. Özellikle şuralarda çok kasıyor. Bir dakika, neresi orası? Hayır hayır hayır. Ha, burada görünmezlik var. Burada değilmiş.
Peki olabilir mi diye.
Bakın buradan sonra öyle bir kasıyor ki zaten. Ama bundaki... Aa, ben buraya şeyi koymayı mı unuttum? Ben buraya şeyin adını koymayı unutmuşum. Onu da yapayım videodan sonra. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Şimdi bu Craft Rise'dan oynuyorum bunda. Linkini ben size aşağıya yazarım. Gerek var, evet. Craft Rise'ı internetten üye olmanız gerekiyor bu arada, bilginize. Arkadaşlar bugünkü diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Oylamaya katılmayı unutmayınız. Ve dislike atmayınız.